Allahu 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 Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugün sizlere 4 tane ayeti kerime okuyacağım. Hepsinin de aynı şekilde son bulduğunu sizler de fark edeceksiniz. Araf suresi 168. ayeti kerimesiyle başlayalım. Rabbimiz orada şöyle buyurur. وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Biz onları iyiliklerle de kötülüklerle de sınadık, imtihana tabi tuttuk, umulur ki dönerler diye. Rum suresi 41. ayeti kerimesinde de Rabbimiz şöyle buyurur. ظَهَرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ اَيْدِ النَّاسِ. İnsanların şu kendi elleriyle yapıp ettikleri, işledikleri yüzünden karada da denizde de fesat çıktı, düzen bozuldu. لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Yaptıklarının bir kısmını onlara tattıralım diye umulur ki dönerler. Secde suresi 21. ayet-i kerimeye baktığımızda kardeşler, orada da Rabbimizin şöyle buyurduğunu görürüz. وَلَنُذ۪يقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْاَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْاَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Onlara andolsun ki ahiretteki asıl büyük azabımızın dışında ondan önce dünyada iken küçük azaplardan tattırırız ki لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, umulur ki dönsünler diye. Zuhruf suresi 48. ayeti kerimesiyle devam edelim. Orada da Rabbimiz şöyle buyurur. وَمَا نُرِيهِمْ مِنْ آيَةٍ اِلَّا هِيَ اَكْبَرُ مِنْ اُخْتِهَا. Bizim onlara gösterdiğimiz her bir delil, her bir ayet, her bir mucize hatta bir öncekinden ve diğerinden mutlaka daha büyük olur. Yani Allah'ın bize gösterdiği her ayet, her işaret birbirinden daha büyük. Yine Rabbimiz bu ayeti de şöyle sonlandırır. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Umulur ki dönerler. Adeta bütün dünyanın karantina hayatı yaşadığı bu musibet süreci de, bu imtihan süreci de bir ayet midir? Evet, Allah iyiliklerle de kötülüklerle de sınarım diyor bizleri. Ve Allah Azze ve Celle bazı musibetlerine de ayet diyor. Ve ayet işarettir. Ayetleri Allah Azze ve Celle kendisini bize hatırlatmak için gönderiyor bizlere. Bakınız Furkan suresi 37. ayeti kerimede bir belanın, bir musibetin, bir afetin nasıl ayet olduğunu görelim hep birlikte. Rabbimiz Nuh kavminin, o tufanda boğulan Nuh kavminden bahsederken diyor ki: وَقَوْمَ نُوحٍ لَمَّا كَذَّبُوا الرُّسُلَ أَغْرَقْنَاهُمْ. Onlar elçilerimizi yalanladıkları zaman o Nuh kavmi, biz onları tufanda boğuverdik.
وَجَعَلْنَاهُمْ لِلنَّاسِ آيَةً. Ve biz onları insanlar için bir ayet kıldık, bir işaret kıldık. Evet, nereden dönmemizi, hangi işleri bırakmamızı ve nereye dönmemizi istiyor Allah Azze ve Celle bu musibetleriyle, bu ayetleriyle, yaşadığımız bu sıkıntılar ile. Koronavirüsüyle Allah Azze ve Celle gözle dahi göremediğimiz küçücük bir mahluku ile, bakınız, ya da canlı cansız hiçbir şey asla ve asla Allah'ın ilmi olmadan hareket edemez. Asla ve asla varlığa, vücuda gelemez ve asla ve asla varlığı da son bulmaz. Her şey ama her şey Allah'ın izni ile, Allah'ın ilmi iledir ve Allah'ın hikmeti iledir kardeşlerim. İster bu virüsü bir ülke başka bir ülkeye saldırı için bir biyolojik silah olarak üretip kullanmış olsun, İster İslam'ın öngördüğü ve bizlere öğrettiği ve bütün insanlığa öğretmemizi bizlere emrettiği temizlik, hijyen, taharet, helal kavramını bilmediği, uygulamadığı için bir kimseden, başka bir mahluktan, başka bir canlıdan, hayvandan insana geçmiş olsun fark etmez. İsterse Allah Azze ve Celle'nin bizleri imtihan etmek için takdiri ve kendi hikmetine binaen bir şekilde vücuda getirdiği bir virüs olsun yine fark etmez. Sonuçta her şey Allah'ın ilmiyle, sonuçta her şey Allah'ın izniyle ve sonuçta biz Müslümanlar bu dünya hayatının bir imtihan hayatını biliyoruz. Unuttuk, gaflete düştük, yanıldık. Haşa bazılarımız Allah yokmuş gibi, ahiret yokmuş gibi bir hayat sürdü ise eğer ve böyleleri her zaman var, Rabbim bizleri onlardan eylemesin. Rabbim bizleri öylelerinin uyanışına, hidayetine vesile eylesin. Allah Azze ve Celle bazen nimetleriyle donatarak, bazen de musibetleriyle sınayarak bizlere kendisini böyle hatırlatır işte. Ne kadar aciz olduğumuzu, onun yardımına ne kadar muhtaç olduğumuzu ve onun ne kadar azim, azametli olduğunu Allah Azze ve Celle musibetle de hatırlatır, dilediği şekilde hastalıkla da hatırlatır. Doğal afet adını verdiğimiz başka afetlerle de Rabbim hepsinden bizleri muhafaza eylesin, hatırlatır. Yeter ki bizler musibeti ayet olarak alalım, ayeti mesaj olarak alalım ve kendimize gelelim. Rabbimizin mesajını doğru okuyabilelim. Allah Azze ve Celle'nin yoluna güzel bir dönüşle dönelim da Allah'ın yoluna dönmesine vesile olalım. Bunun için çalışalım. Kıyamet bile kopsa kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden biri elinde bir fidan varsa kıyamet kopuyor olsa bile o fidanı diksin der, buyurur.
Bu mesaj nasıl okunmalı? Evet, bu virüs bizleri evimize hapsetmiş olabilir. Evet, birçok aktivitemizi, birçok işimizi, birçok ibadetimizi önceki gibi yapamıyor olabiliriz. Ama imkanlarımız dahilinde Allah Azze ve Celle'ye kulluğumuzu devam ettiririz, kardeşliğimizi sürdürürüz ve insanları Allah Azze ve Celle'nin yoluna çağırmaya devam ederiz. Hatta bu musibeti bile fırsat bilir. Bak ey kardeşim, bak ey Allah'ın kulu, Allah'ın kapısı açık, diğer bütün kapılar kapansa da gel vazgeç, acziyetinin farkına var, ahireti hatırla, Allah Azze ve Celle haşa yokmuş gibi yaşama, ahiret haşa yokmuş gibi yaşama, gel tevbe et, gel Allah'ın yoluna dön diye bu musibetleri Allah Azze ve Celle bunun için bizlere gönderiyor. Bu okuduğum ayeti kerimelerin hepsinden bunu kolaylıkla anlayabiliyoruz. Ne mutlu Rabbimizin mesajını doğru algılayabilenlere, doğru okuyup, doğru anlayıp, doğru yaşayıp insanlara bu mesajı doğru bir şekilde iletebilenlere, ne mutlu musibetten bile ders ve ibret çıkaranlara ve yanlışından, hatasından dönenlere, gafletinden uyananlara, Allah Azze ve Celle'ye, onun dinine güzel bir dönüşle dönenlere, Rabbim bizleri o dönen kullarından eylesin. Allah'a dönen kullarından eylesin. Hatasından, yanlışından, haramlardan, günahlardan, gafletten dönenlerden eylesin. Sırat-ı mustakimde gidenlerden eylesin. Amin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Allah'a emanet olunuz.
মানুষ, পশু পাখি, সাগর নদী।